72 hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati and vroom, vroom on race.
Herkese merhabalar. Bugün PES MyClub eğitiminin ikinci bölümündeyiz. Bu videoda size temsilciler hakkında birkaç bilgi vereceğim. Ve menajerler hakkında, yani sözleşme kısmında ve kulüp evi kısmına bugün giriş yapacağız. <clears throat> Şimdi temsilcilerle başlayalım. Koleksiyoncu kutusu ve özel temsilciler oyunun mor kartlarıdır. Yani pardon, özel temsilciler oyunun mor kartlarıdır. Bundan ikonik de çıkabilir. Herhangi bir şey de çıkabilir. Özel temsilciler her perşembe ve pazartesi gelir. Perşembe günü gelenler Players of the Week dediğimiz pot ve yani o hafta çok iyi oynamış oyuncular. Mesela buna örnek verirsek Lewandowski mesela ne zamana gelir? Bugün günlerden 21 Eylül pazartesi, Perşembe günü gelir. Mesela Lewandowski geleceğini düşünüyorum ben. Buradan ben de şu an pot ve açtım da ben Players of the Week yani. Onları açtım işte. Bu normal koleksiyoncu kutusuna da böyle mesela Club Stars, İngiltere Ligi, İspanya Ligi, Almanya Ligi yok. İtalya Ligi, Fransa Ligi falan bunların oyuncuları geliyor ve bunlar da gördüğünüz gibi gri kart. Şöyle göstereyim. Bu da bu koleksiyoncu kutusunun içinden yeni başladıysanız oyuncu çıkarttığınız zaman işinize çok yarayacaktır. Gelelim en iyi temsilcilere. Burada forvet, orta saha, defans ve kaleci topları var. Açabiliyorsunuz. Mesela orta saha topundan sağ kanat da çıkabilir. Ofansif orta saha da çıkabilir. Göbek de çıkabilir. Defansif orta saha da çıkabilir. Bunların fiyatlandırmasına gelirsek 25.000 GP ve 250 MyClub'a alabilirsiniz. Ama sadece bu koleksiyoncu kutusu ve bu en iyi temsilciler için geçerli. 25.000 GP'ye aldığınız veya 250 MyClub'a aldığınız topun içinden her zaman 3 tane oyuncu çıkar. 3 tane. Zaten gördüğünüz gibi fotoğrafın sol üstünde de gösteriyor orada. 3x, 3x, 3x diye. Ama en iyi temsilcilerden 100 MyClub'a açabiliyorsunuz sadece ve sadece bir tane oyuncu çıkıyor. Özel temsilcilerde şöyle bir şey var. Mesela gördüğünüz gibi Aubameyang normalde 88 gücünde ama burada bir level'ı 92 gücünde. Her hafta böyle toplar geliyor. Perşembe, bakın unutmayın. Perşembe günleri pot ve özel en iyi şey pardon koleksiyoncu kutusu. Pazartesi de Club Selection'lar geliyor. Yani Arsenal, Liverpool, Barcelona, Juventus gibi. Sadece Barcelona oyuncularını içeren toplar geliyor. Temsilci kısmımız bu kadardı. Şimdi yetenek avcısına geçiyoruz. Yetenek avcısında şöyle bir şey var. Her maç yaptığınız zaman veya PES size ödül verdiği zaman bu yetenek avcısı listesine gelir. Burada 5 yıldızı da çıkabilir maçtan çıktıktan sonra veya 1 yıldızı da çıkabilir. Bu tamamen şansa bağlı bir şey. Şöyle müzayede evine göz atarsak burada açık arttırma sistemiyle yapılan bir olay var. Bakın gördüğünüz gibi 2 yıldızı var mesela, 4 yıldız var, 3 yıldız var. Mesela bazı oyuncular buradan şey alıyor, atıyorum Barcelona'yı alıyor, sol ayak alıyor, bir de Arjantin ülke olarak alıyor ve Messi'yi çıkartıyor buradan. Ama tabii buradaki paralar biraz uçuyor. Mesela aynı şunun gibi.
Aşırtmalı şut kontrolü mesela, bu gereksiz bir şey. Bence. Şurada 10.000'lik varmış. Vatandaşlık bölgesi Sierra Leone. Böyle artıyor mesela. Diyelim burada Fenerbahçe veya Galatasaray herhangi bir şey var. Bunun içindeki çıkacak oyuncuları siz bilmiyorsunuz. Onayla diyorum buna. Xbox koluyla oynuyorsanız veya bilgisayarda oynuyorsanız üçgen diye tabir ettiğimiz Y. Basıyorum ona. Bakın gördüğünüz gibi Taylan Antalyalı var, Martin Linnes var, işte Şener Özbayraklı var. Buradan çıkabilecek oyuncuları görebilirsiniz. Eğer bu top 5 yıldız olsaydı, ki Galatasaray'da 5 yıldızlık bir oyuncu yok. PES'te tabi. En fazla 4 yıldız oluyor. Şöyle olurdu. Galatasaray 4 yıldız topu olsaydı diyelim. Gördüğünüz gibi ilk başta altın, sonra gümüş, sonra bronz ve sonra beyaz. Şimdi bizde 2 yıldızlık top olduğu için bize sadece beyaz ve bronz çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi bronz çıkma olasılığı %35,5. Beyaz çıkma olasılığı ise %64,3 diye tabir edersek bize buradan %64 oranında beyaz çıkacak ama bu tabi bronz çıkmayacağı anlamına da gelmiyor. Oyundaki en iyi top siyah, ikincisi sarı, sonra gümüş, bronz ve beyaz olarak geçiyor. Eğer oyuna yeni başladıysanız altın toplar çok işinize yarar. Ki bazı oyuncular var. Konami basıyor böyle gücü onlara. Altın olmasına rağmen veya gümüş olmasına rağmen çoğu siyahtan iyi oynuyor. Şimdi şeye gelelim. Müzayede ara. Aynen müzayede araya basıyoruz abi. Yetenek Avcı Stüdyo mesela burada. Buradaki şimdi kulüp mesela atıyorum. Buradan Barcelona'yı seçiyorum ben. Ondan sonra geri geliyorum. Buradan eğer ara dersem gördüğünüz gibi Barcelona'nın bütün oyuncuları burada şu an. 3 yıldız, 3 yıldız, hepsi 3 yıldız, 2 yıldız. Burada 5 yıldız varsa yaşadınız. Ama 5 yıldızlar pahalı oluyor. Yani gereksiz bir pahalılığı oluyor. Ki burada 5 yıldız yok çünkü oyun açılalı yaklaşık 2-3 gün mü ne oluyor. Yetenek avcısı sata gelelim. Mesela atıyorum buradan iki tanesini satalım diyelim. 250 karşılığında iki yetenek avcısı satılsın mı diyor. Bunu yapmayın bence. Çünkü tek toptan bile 600'lük veya 500'lük, 500 GP'lik adamlar çıkartabilirsiniz. Menajerlere gelirsek. <clears throat> Burada ben size 4-1-2-3 taktiğini öneririm. Yani 4 defans, 1 defansif orta saha veya göbek, 2 tane ofansif, gerisi forvet. Yani 4-3-3-3 gibi. Mesela şurada Fatih Terim'de vardı sanırım o taktik. Aynen. Sol kanat ve sağ kanatı sol açık ve sağ açık olarak düşünün. Böyle bir taktik bu. Bir de ofansif orta sahalar ileride biraz. Buradan istediğiniz teknik direktörü alabilirsiniz. Tabii GP ile açmak için biraz maç yapmanız lazım. Yaklaşık 200 maç mıydı neydi bunların açılma sınırı. İlk başta açılmayanlar sanırım şunlar olacak. Bir dakika, en alta indik mi? İlk başta sizde kapalılar bunlar olacak. Yani V Kotal'dan ve yukarısından itibaren. Mesela atıyorum ben 20 maç attım diyelim. Burada G Dunlop'a kadar açılmış. 40 maç attım diyelim. Buradan şeye kadar, Laporte'ya kadar açılır. 200 maç attım diyelim. Buradan şeye kadar. Jurgen Klopp bu. Ona kadar açılır. Diyelim ki kiralık sözleşmeyle bir adam almak istediniz.
Bakın gördüğünüz gibi burada fiyatlandırmasını gösteriyor. Donnarumma altın top, sözleşme süresi 10 maç ve seviye 1. Kiralık oyuncu yaptınız diyelim. Aldınız diyelim daha doğrusu. Bunu antrenör yapamıyorsunuz. Serbest bırakırsanız GP kazanamıyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Atıyorum burada siyah oyuncu varsa atıyorum yani diyelim 2 veya 3 maç sözleşme süresi oluyor. Siyah olduğu için. Atıyorum buraya Messi koysunlar. Messi'nin sözleşme süresi 3 maç olur yani. Maksimum. Takasa gelelim. Şimdi bende 3 tane oyuncu aynı oyuncudan yok. Eskiden PES'te böyle bir şey yoktu. Bu 2020'de mi ne geldi? 2020 miydi? Aynen. Yo. 2019'da geldi bu. Mesela atıyorum 3 tane Ronaldo'nuz var diyelim veya Dybala veya Higuain falan, Neymar, Van Dijk falan. Böyle oyuncularınız var 3 tane. Aynı karttan, gri karttan diyelim veya şansınıza 3 tane mor karttan çıktı aynı adam. Buradan takasa bastığınız zaman Ronaldo'yu diyelim mesela 3 tane oyuncunuzu seçiyorsunuz. Seçtiğiniz oyuncuları takas yaparak dönüştürebiliyorsunuz. İstediğiniz oyuncuyu alabilirsiniz yani. Mesela 3 tane Ronaldo'ya karşılık Neymar, Messi, Lewandowski, Van Dijk falan bu tarz oyuncular alabilirsiniz. Eğer olur da altın çıkarsa 3 tane. Mesela atıyorum kim var altın? Şöyle bakalım bizim takıma bir. Yani mesela Alexandro, 3 tane Alexandro çıktı diyelim. Maksimum 84'e kadar alabiliyorsunuz oyuncularınızı. Şimdi buraya gelmişken ben size şöyle bir şey göstereyim. Bakın herhangi bir oyuncunun üstüne gelip Y'ye veya üçgene basarsanız burada gördüğünüz gibi dayanık iyileştirmesi herkes. Bu takım için geçerli bir şey. Taktik antrenmana basabilirsiniz. Eğer kareye veya X'e basarsanız buradan gördüğünüz gibi sadece oyuncunun menüsü bu. Şöyle mesela forma numaralarını ayarla diye bir şey var burada atıyorum. Ben de böyle mesela Messi, bunlar kafasına göre takılıyor tabii. Messi eğer ben atıyorum Messi bir maç 10 numaraysa ben Messi'yi kadro dışına veya şeye aldım diyelim. Yedeklere aldım. Bunun numarası isterse 900 bile olabilir, yani 100 bile olabilir. Böyle numaraları belirleyebiliyorsunuz. Gelelim şimdi çoğu oyuncunun bilmediğini düşündüğüm bir taktik var. Hazır taktikler ona ana ofansif. Hazır taktikler 2 yedek defansif ve 3 yedek ofansif. Burada gördüğünüz gibi şimdi menajerimin üstüne geliyorum. Bu arada menajerin menüsü de var. Şöyle bakın. Menajer menüsüne basmak için kareye basıyorum. Menajer değişimi, profil ve taktik bilgileri, sözleşme opsiyonu uzatma ve yönetim becerileri desteği. Bir yönetim becerisi desteği yaklaşık 10 maliyet açılır. Mesela benimki 830. Ben size şöyle göstereyim mesela bir taneyle örnek vereyim. Bir tane bastım buna. 830'dan 840'a çıktı. Yani atıyorum. Yani tabii böyle bir sıkıntınız olmaz da artık PES 18'den geriye doğru çok sıkıntı yaratıyordu açıkçası. Ve çok zor bir süreçten geçiyordunuz. Bunları yer açmak için bir de GP ödüyordunuz yani bu kadar saçma bir şeydi. Aşinalık desteği ise şurada sağda gördüğünüz aşinalık %120 mesela. Bundan daha yükseğe çıkamazsınız. Aşinalık hem takım ruhunu arttırır hem de takım şu neydi? Taktik antrenmanı işini görür. Bakın gördüğünüz gibi taktik antrenmanı bastım mesela. Takıma alışmamış adamlar mesela burada görünüyor.
Dumfries var, Casemiro var, Agüero var, Salah, Firmino ve Fabinho var. Bunlar yeni geldi çünkü alışmamışlar. Şimdi taktik antrenmanında bastım şöyle. Bakın gördüğünüz gibi hazır taktikler bilgiye yakınlık 99 oldu. Bütün oyuncularda şu an. Taktik antrenmanı bu işe yarar. Şimdi gelelim çoğu oyuncunun veya PES oynayan adamların bilmediği bir taktik var burada. Menajer değişimi için A'ya basıyorum. Ben şu anlık bir menajer aldım. Göstermek için tabii sizin taktiğiniz böyle olmasın. Onayla diyorum. Onayla diyorum. Diyor ki bana P Boer K Atik ile değiştirilecek. Devam edilsin mi? Evet diyorum. Şu an yedeklere uygulanmış hazır taktiklerin hepsini K Atik adlı menajerin taktikleri değiştirmek istiyor musunuz diyor. Ben buradan hayır diyorum. Bakın OK'ye basıyorum. Şu an gördüğünüz gibi bakın birinci menajer hazır taktikler bir ana ofansif K Atik oldu. İkinci P Boer, üçüncü de P Boer. Aynı şekilde diyorum mesela 3 tane menajeriniz var. Tekrardan menajer değişimine geliyorum. Mesela atıyorum aynı şeyleri diğer son menajerinizde yapacaksınız. Ve burada 3 tane ayrı taktik görünecek size. Mesela neymiş bizimki? 4-3-3 var bir tane. Bir tane 4-2-1-3 var. Bu şekildeydi. Bu arada maliyeti aşıyor gördüğünüz gibi. Bu maliyet olayları yönetim becerileri desteğiyle artıyor. Şimdi değiştirelim bizim menajerimizi. Şöyle P Boer yapalım. Evet diyelim. Tamam. Şimdi şu takımı bir ayarlayalım. Evet, takımımızı ayarladık şimdi. Oyun planına geliyorum. Hazır taktikler kısmına basıp gelişmiş talimatlara basıyorum. Bakın bu ne işe yarar? Mesela oyuncularınız defansif oynamasını istiyorsanız, atak oynamasını istiyorsanız hücum 1'e basıyorum. Hücum 1'de çakılı kalma var. Mesela ben Messi'ye basarsam Messi sürekli ileride oynayacak. Veya aynı yerde dönüp dolaşacak yani. Messi şeye inmeyecek. Bu yarı saha çizgisinden alta doğru inmeyecek Messi. Tabi bu drone toplarda ve kornerlerde falan değişiklik gösteriyor. Hücum 2'ye geliyorum. Yine çakılı kalma diyelim. Ya da hatta defansifi göstereyim şöyle. Defansif diyorum ve Casemiro'yu seçiyorum. Bu da defansı takviye. Bu adam da öyle düşünün. Şimdi benim yaklaşık 3 yıldır kullandığım bir taktik var. Kontra hedef diye. Bu ne işe yarar? Duran toplarda oyuncularınız her zaman olduğu yerde durur. Mesela bu kontra ataklarda çok işinize yarar. Korner diyelim. Kornerden geri döndü top ve atıyorum sağ açıkta sol bekte kimse yok. Siz de topu sağ açığa doğru diktiniz böyle. Sağ açık boş böyle yol gibi düşünün. Kontra atak yaparak gol atabiliyorsunuz. Ben şimdi hemen şöyle seçiyorum. Geri kanat dediği diyor ki burada açıktaki orta saha veya kanat oyunculara ihtiyaç olan savunmayı kapatmak için geri gelir. Yani atıyorum Salah. Eğer çok baskı kuruyorlarsa oyuncular, atıyorum Salah defansa geliyor. Derin defans çizgisi bu hemen mesela topu kaybettiniz diyelim, kontra atak yiyorsunuz. Kontra atak yediğiniz zaman oyuncular hemen ceza sahasının içine doğru girmeye başlar. Koşarak. Ceza sahasının hücum ise yine aynı şey fakat şöyle mesela oyuncunuz orta açtı. Sadece <clears throat> bir tane iki tane forvet kalıyor ileride. Bütün oyuncular ceza sahasının içine giriyor.
Kontra hedefi anlatmıştım. Gegenpress ise bunu kullanmanızı önermem. Çünkü çok sıkıntı yaratır size. Boşluk açılır. Bakın gördüğünüz gibi açılmış zaten burada. Kırmızı oyuncuya bir tane adam doluyor. Mesela kırmızı oyuncu sağ alttaki kırmızı oyuncuya atarsa oradan sıyrılır. O da ileri doğru dikerse orta sahanın ilerisindeki adam hemen topu koşup alabilir. Bu sayede golünü atabilir. Yani anlayacağınız şu. Gegenpress seçerseniz siz şey kalırsınız, yani adamlara boş kalır. Ara pastan hemen atar golünü, geçer gider. Mesela burada adam orta saha çizgisini geçmiş adama ara pas atarsa şu an çiziyorumdur ben ekranda zaten. Orta sahadaki adama doğru şu aradan pas atarsa orta sahadaki adam koşar ve kaleye doğru gol atar. Gelelim hücum taktiklerine. Sahte kanat dediği neymiş? Mesela atıyorum Salah, Messi, Ronaldo, Neymar, bu tarz oyuncular orta sahaya doğru gidiyor. Sağ veya sol bekteki oyuncular aynı Marcelo gibi düşünün. Marcelo Ronaldo ikilisi gibi düşünün bunu. Defansifte az önce yapmıştık. Çizgiye yapışık gördüğünüz gibi her zaman oyuncular çizgiye yapışık oynar. Bu orta kafa gol yapıyorsanız sizin çok işinize yarayacak bir taktiktir. Ofansif bekler ise defanslar çok ileri çıkar. Bunu seçmeyin, önermem. Kanat rotasyonu ise verkaç taktiği gibi düşünün. Mesela topu olan siyah oyuncu sol üstteki siyah oyuncuya atıp ileri doğru koşabilir. Veya sol üstteki oyuncu sağ çizgideki adama da atabilir. Tiki taka da Barcelona'nın bildiği taktik, yani oyuncular çok yaklaşır. Sahte 9 numara defansif oynar biraz. Yani bu orta yuvarlığa gelerek pas alır. Defansif diyoruz biz buna oyun içinde. Yani forvetinizi çok ileride göremezsiniz. Mesela orta kafa gol yapacaksınız diyelim. Forvetiniz içeride durmaz. Sol veya sağ bekiniz durur içeride. Hedefleri ortalamada gördüğünüz gibi ortalardan gol atmak. Mesela atıyorum erken bir orta açtınız ki burada da öyle göstermiş. Erken orta sonucu buradan uçarak kafa vurur gol atabilirsiniz. Sahte bekler de mesela atıyorum sağ bekteki adam orta sahaya doğru sürekli gidiyor. Taktikler böyleydi. Abi bir dakika şunu ayarlayalım bir. Gelelim buradaki oyuncu ayarlarına. Kaptanı istediğiniz kişi seçebilirsiniz. Ben Messi'yi seçtim. Uzun serbest vuruşçu burada Beckenbauer var. Onu seçiyorum. Kısa frikikçi Messi. İkinci serbest vuruşçu o da Salah olsun. Hadi bir dakika sağ ayaklı biri olsun. O da Beckenbauer olsun. Sol korneri sağ ayaklı birine atarsanız daha güzel olur sizin için. Tersi için de aynı şey geçerli bu arada. Şimdi gelelim hücuma katılacaklarda. Burada korner kullanırken oyuncularınız veya duran toplarda oyuncularınız sürekli sizin belirlediğiniz yerlerde durur. Mesela atıyorum Puyol'u birinci sıraya koydum. Beckenbauer 2, Casemiro 3. Benim bir videomda da vardı bu tarz bir eğitim. Ben size göstermiştim 2020 oynarken. İzlemediyseniz ben sağ üstte kartlarına koyarım. Oradan bakar şey yaparsınız. Mesela atıyorum benim geçen sene Koulibaly'm vardı. Ben Koulibaly'yi en öne koyuyordum. Çünkü bütün kafalara vuruyordu ve golünü atıyordu. İkincide diyelim şurada Ronaldo var. Ronaldo'yu seçtim. Üçüncüde de burada Van Dijk vardı. Van Dijk'ı da seçiyorum diyelim. Takım şu an böyle olmadığı için. İkonikler biraz mal gibi oynadığı için açıkçası. Geçen seneden örnek veriyorum ben size. Şimdi ne oldu? Puyol 1, Dembele 2, Beckenbauer 3. Yani şöyle düşünün. Kornerden ortaya açtığınız zaman kafaya vurabilecek ilk kişi Puyol. İkincisi Dembele, üçüncüsü Beckenbauer. Şimdi ben bunları kaldırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada güçleri fazla olan oyuncuları seçin.
Burada kaleci de olabilir. Mesela son dakikada gelip kaleci şey de atabilir. Kafa golü de atabilir. Ben yemiştim şahsen bu yıl. Kafadan kaleciyle Oliver Kahn'dan yemiştim. Şimdi şöyle seçiyorum ben 1-2-3 diye. Puyol, Beckenbauer ve Casemiro kafa vuracak. Bundan sonra kornerlerde. Destek ayarlarına gelirsek buradan hazır taktikleri değiştir falan bunları açmanızı önermem. Ki bendeki ayarlar gibi kalsın. Buradan sadece siz otomatik offside tuzağını açın. Bu size yeter. Antrenmanı anlatayım bir de. Antrenmana geliyorum şimdi. Buradan kime basacaksanız level yani. Mesela atıyorum ben Messi'ye basacağım diyelim. Bu arada toptan çıkan oyuncularınızı yetenek avcı, pardon, antrenör yapabiliyorsunuz. Ben şimdi size yetenek avcısından bir top açayım. Mesela ben Messi'ye basacağım ya. Messi, santrafor, sağ açık, sol açık. Bunların hepsine şey yapabiliyor. Antrenör alırsa daha fazla puan veriyor ama mesela atıyorum kaleci basarsanız çok az puan alır. Öyle düşünün. Umarım santrafor çıkar şimdi. Aynen santrafor çıktı, güzel oldu bak. Şimdi bu Ukraynalı ve Shakhtar Donetsk'te oynuyor. Bu Messi'ye pek fazla bir şey etki etmeyecek ama santrafor olduğu için en azından hani artı 20 değil de artı 40 gibi düşünün yani. Evet, antrenör yaptık şimdi şuradan. <clears throat> Eğer bakın görün, beceri antrenörü var, bir de pozisyon antrenörü var. Beceri antrenörü bu <clears throat> çalım falan, çalımdır, hareketlerdir, şutlardır falan, ölü yaprak vuruşu gibi şutlar. Pozisyon antrenörü ise bakın burada mesela örneğin Alexandro'yu verebiliriz mesela. Eğer pozisyon antrenörü bir tane basarsanız gördüğünüz açık yeşil yerler turkuaza dönecektir. Yani bu da ne demek? Mesela şu an Alexandro sol açıkta 74 oynuyor. Ama oynadığı neresi var? Şöyle göbeği seçersek kaç oynar? Kanatlı bir şey lazım bize ama ya da bir dakika, bundan örnek vermeyelim. Puyol'dan örnek verelim. Mesela Puyol'un şöyle göstereyim. Hem defansı var hem de sağ beki var. Puyol'u sağ beke koyarsam bakın 84 oluyor ama sol beke koyarsam 82 oluyor. Şöyle tekrardan eski yerlerine koyalım bunları. Ben diyelim ki Puyol'a pozisyon antrenörü bastım. Gördüğünüz yeşil yer turkuaza dönüşür. Ve atıyorum burası 82 ise 85 olur, 86 olur burası. Ben Messi'ye bütün hepsini bastım mesela. Messi'yi nereye koyarsam oynar. 95, 98. Mesela göbeğe koyalım. 89 oynuyor burada da. Hemen şöyle bir tane göstereyim o DP antrenörü. DP deneyim puanı demek. DP antrenörüne basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi 324 XP verecekmiş. Bazı oyuncular var böyle gösterip daha fazla veriyor. Mesela atıyorum 1000 diyor. Adam sana 9000 veriyor. Bu arada aynı oyuncuları birleştirirseniz mesela buradan ben Agüero bir tane daha çıkarım diyelim, gri kart. Kendisi aynı özelliklerde her şey aynı olduğu için daha fazla XP ve daha fazla şey verecektir. XP verecektir yani. Ve bir başarım kazanırsınız. 9000 GP miydi neydi, öyle bir şeydi. Ya 9000'de ya da 12.000'de. Şimdi ilerleyen bölümlerde maç kısmına ve buradan takım tasarımı falan, memleket ayarları, öne çıkan oyuncular falan, buradan hepsine bakacağız. Buradan sıralamaya falan, haftalık e-futbol lig. Anlatmadığım bir şey yoktur umarım. Ondan sonraki bölümde de ya bundan sonraki bölümde de maç kısmı, ayarlar ve kayıtlar kısmına geleceğiz. Anlattıklarım bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I will never ever take.